Hi my students, we are together in the English lesson again. And pronunciation and speaking. Ee, en son arkadaşlar, uh, I'm sorry, I remember on the page seventy-nine, yetmiş dokuzuncu sayfadayız arkadaşlar. Ee, en son burada kalmıştık. Ee, pronunciation and speaking. A. Listen and repeat. Arkadaşlar dinlemelerle başladı. Sadece dinleyip tekrar etmenizi istiyor. İki dinleme de.
ten point six. Beautiful. The most beautiful. The most beautiful square. What's the most beautiful square?
Okay, listen and B, listening.
ten point seven. one.
Old. The oldest. The oldest building. What's the oldest building?
two.
Interesting. The most interesting. The most interesting museum. What's the most interesting museum?
three.
Good. The best. The best shopping street. What's the best shopping street?
four.
Nice. The nicest. The nicest place. What's the nicest place?
And this is the very well listening, I think. Çok iyi bir dinlemeydi arkadaşlar. Ee, yani tekrar ederseniz e, adjective şeklinde veriyor. Tümleç şeklinde, yani adjective phrase dediğim şekliyle veriyor. Ve bir clause, yani bir cümle oluşturuyor arkadaşlar. And the question, soru soruyor arkadaşlar. Dört aşamalı Tekrar ederseniz e, epey bir fayda sağlayacaktır eminim. Okay, this uh, reading parts. Şimdi arkadaşlar bir article verilmiş, yani makalemiz verilmiş. Which suggestion do you think is the most useful? Ee, sizce en kullanışlısı hangi öneridir? Burada arkadaşlar suggestion, suggestion, sorry, öneri arkadaşlar. The most, uh, this title, the most dangerous place in the world, cross road. Cross road arkadaşlar yolun karşısına geçmek değil mi? Cross road. Cross road. Yolun karşısına geçmek. Okay, I read and translate again. If you want to cross the road in the most countries, you wait for a gap in the traffic. Eğer ki siz yolun karşısına geçmek isterseniz, birçok ülkede yolun karşısına geçmek isterseniz trafikte bir boşluk beklersiniz. Yani bir araçların olmadığı durumu beklersiniz demek istiyor. And then you cross. Daha sonra ise geçersiniz. But not Ho Chi Minh City. Bu bir önceki dersimizde e, resimdeki e, kısım arkadaşlar. Bu trafiğe her, e, lambası olan yer, sürekli karışık, karışık olan yer. Fakat Ho Chi Minh City'de, yani şehrinde bu böyle değildir. Where there is a never a gap, gap neydi arkadaşlar? Boşluk. In the tra- traffic. Trafikte asla bir boşluk olmaz. Apart from den ayrı olarak arkadaşlar bir conjunction'ımdır, bir bağlantımdır. Apart from the cars, lorries, lorries arkadaşlar e, the same meaning trucks, kamyonla eş anlamlı. Lorries, bikes and buses, e, arabalar, kamyonlar, bisikletler ve minibüslerden, otobüslerden e, farklı olarak, buna ek olarak diyelim. There are millions of motorbikes and scooters which are the most popular form of transport in Vietnam. Vietnam'da arkadaşlar bu geçişlerde e, arabalar, kamyonlar, bisikletler, otobüsler olduğu kadar da milyonlarca motosiklet ve scooterlar da çok popüler bir şekilde e, transport aracıymış. Yani e, bir bir yerden bir yere gitmek için kullandıkları araçlarmış arkadaşlar. Crossing the road is an adventure. This is the, this is the important adjective this for our. Bizim için önemli olan adjective arkadaşlar. Adventure, macera.
Crossing the road, karşıdan kaçmaya geçmek bir mucizedir. And many tourists, birçok turist find it impossible. Possible, mümkün, impossible, imkansız değil mi arkadaşlar? İmkansız bulur birçok turist. So what can you do? Ve böylelikle siz ne yapardınız diyor arkadaşlar. Şimdi bu kısımlarda boşluklar var arkadaşlar. İlk önce e, bunları okumadan önce şöyle yapalım. Yukarıdaki etkinliğimizle birlikte okuyalım, daha iyi anlayacağız. Read the article again. Aslında bir kısmını okuduk e, paragrafımızın. Complete the paragraph with sentence A, A from A to E. A'dan E'ye kadar arkadaşlar. E, bana aslında bir summarize, summarize e, bir özet vermiş arkadaşlar. Orada nokta nokta olan cümlelerden, yani şunlardan arkadaşlar kesit kesit. Bu cümleler ise oranın bir özet cümlesi şeklinde düşünün. Okay. All you need to do is smile and wave to them. Arkadaşlar ihtiyacınız olan ne? Ee, bir gülümsemek ve e, onlara el sallamak. Wave dalgalanmak anlamı da var arkadaşlar. Wave ikinci hali ise el sallamak. The only thing, B kısmına geçtim. The only thing that saved me was a student who shouted, "Don't stop, keep walking." Ve bana bir öğrenci şunu söyledi, bağırarak şunu söyledi. Durma, don't stop, keep walking. Koşmaya devam et, bunu sürdür dedi. B kısmı. Özet cümlesi bu arkadaşlar. C. So if you really can't cross the road, eğer yolun karşısına gerçekten geçmek, e, geçemezsen, you can get a taxi to take you to the other side. E, bir taksiye bin diğer tarafa geçmek için. Diyor arkadaşlar. Bu sadece yolun karşısından karşısına, e, karşıdan karşıya geçerken önerisiymiş. E, and D, when I hear this, I thought, e, ben, ben bunu duyduğumda maybe it's better to just stay in my hotel and read. Bence hiçbir yere çıkma, otelinde dinlen ve e, oku demiş arkadaşlar. E kısmı ise the second time, ikinci kez I choose a woman selling vegetables with a basket full of sweet potato and again survived. E, iki kez ne demiş arkadaşlar? E, patates çuvalı taşıyan e, kadınla ta, e, çarpışmama rağmen e, again I survived, hala hayattayım demiş diğer kısmında ise. Okay. Şimdi paragrafımıza baktığımız arkadaşlar burayla eşleştireceğiz.
Keep walking. Yürümeye devam et. The receptionist at my hotel told me. Bana otelde resepsiyonist, resep, resepsiyonist söyledi ki when it feels right, when it feels right. Eğer ki siz iyi hissederseniz walk into the road, yolun, yola doğru yürüyün. The most important thing, en önemli şey ise to remember, hatırlamak. Neyi arkadaşlar? Is to keep walking. Yürümeye devam etme gerektiğini hatırlamalıdır. Don't stop, sakın durma. Don't run, sakın koşma. Don't look left or right, sağına veya soluna bakma. And don't walk in the front of a bus. Bir otobüsün önünde e, yürüme. Because they can stop easily. Ve, e, çünkü kolaylıkla durmayabilir demiş arkadaşlar. And the D sentence, yani özetleyecek cümlemiz buydu. Direkt resepsiyonistle ilgili vermişti yukarıdaki cümlemizde. And the cross with a local person. Yerel bir kişiyle arkadaşlar karşıdan karşıya geçme. Şimdi başka bir olay anlatıyor. Local, yerel arkadaşlar, bölgesel daha doğrusu. Aslında bu lokal anestezi falan, bölgesel uyuşturma falan da o buradan gelme arkadaşlar, aynı kelime. They know what they are doing and this is the safe, safest way for beginner. Siz bilmesi, bil, e, yapacağınız şeyi bilmeniz gerekiyor ve e, buna başlarken en güvenlikli yolu bilmeniz gerekiyor diyor. En güvenli yolu seçmeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. I looked for a middle age. Middle age neydi arkadaşlar? Orta yaşlı değil mi? Orta yaşlı yerli bir adam araştırdım, bakındım. And I crossed road with him ve onunla yolda karşılaştık. I made sure, eminim ki he was between me and traffic. Benimle trafik arasındaydı. And I prayed, dua etmek arkadaşlar. Ve ben dua ettim as I walk next to him. Bir dahakine onun yanında yürüyebilmek için e, dua ettim. And I go to the other side. Ve diğer taraftan yürümeye çalıştım. Bu da diğer bir hikayeydi arkadaşlar. Onda şıkkına bakalım. And the, hepsini açalım. Daha sonra çevirelim. Daha rahat olsun. And cross in the group I met some American students. Birkaç Amerikan öğrencileriyle görüştüm. Who were happy to walk across the street with me. Benimle sokakta e, karşılama, karşılaşmaktan mutlu olan öğrencilerle görüştüm diyor arkadaşlar. But uh, this time, fakat bu zaman e, bu sırada when I saw, saw a car coming straight at me, bana doğru e, Bir araba geldiğini gördüğümde I stopped, durdum ve I put up my arm, e, kollarımı aynı bir e, traffic policeman, trafik polisi gibi yönlendirdiğimi, kaldırıp indirdiğimi fark ettim. This e, was a big mistake. Bu büyük bir hataydı demiş arkadaşlar. Find a policeman, bir polis bulmak. There are lovely policemen in the green uniforms. E, yeşil üniformalı arkadaşlar polisler çok e, sevecen bir şey, sevecen polisler vardır yeşil üniformalı. And their job, onların işleri ise e, is to help frightened tourists to cross road. Yolun karşısından karşıya geçmeye <laughs> çalışan korkan turistlere yardım etmek için vardır bu polisler. E, take a taxi, bir taksi çağırmak. For a one or two dollars, bir ya da iki dolar arkadaşlar. They take you anywhere you want to go. İstediğiniz yere götürebilen taksiler vardır dediğimizde ise C, e, C cümlesiyle eşleştiriyorum arkadaşlar. Okay, work in groups and answer question. Ee, the bireysel bir şey arkadaşlar şimdi konuşma. Ee, soruları soruyorsun, grup oluşturmamız gerekiyor. Ee, belki ödev olarak bu kısmı verebiliriz. And writing kısmını da tabii ki de. And five continent in a day. Five continent in a day. And new topics. And let's start a new topic. Can be five continent in a day. Uh, what's mean continent? Continent arkadaşlar kıta. Beş gün, bir günde beş kıta ünitemizin ismi. Okay. This is the grammar. Let's start is the grammar as saying. Grammar kısmıyla başlıyor arkadaşlar. Be going to. Yani be going to. Biz ne, neyden hatırlıyoruz arkadaşlar be going to'yu? Be going to bizim için future'du değil mi arkadaşlar? Şimdi future dediğimizde ise aslında bir sürü future'a ait alt yani e, zamanlarda mevcut. Fakat bizim bilmemiz gereken aslında e, iki tane temel anlamda geleceği yani present niteleyen, future'ı niteleyen iki tane sadece e, zaman ekimiz var, formumuz var diyelim. Be going to bunlardan biri. Diğeri ise will arkadaşlar değil mi? Diğeri ise will'di.
Ama tabii ki de ikisi de aynı şeyler değil arkadaşlar. Be going to ve will aynı şeyler değil. Be going to parantez içinde plans demiş değil mi arkadaşlar? Look at the uh, map. Haritaya bakın. Where are the cities? Şehirler nerededir? Say the country and continent for each city. Yani her bir şehrin e, mesela Caracas is the Venezuela, South America diye söylüyor. Mesela bir örnek daha şuradan verebiliriz. Haritamıza baksın. Ve İstanbul, İstanbul is in the Asia, Asya tarafında. But the other side in the Europe, bir kısmı ise Avrupa tarafında değil mi arkadaşlar? Asya ve Avrupa'da diye iki kısmı şeklinde söyleniyor İstanbul için. And uh, İstanbul is in the Turkey, Türkiye'dedir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Sizinle bunun gibi bütün şehirleri yazmanızı istiyor. And Gunnar Garford and Adrian Butterford. Şimdi arkadaşlar şuradaki arkadaşlar Gunnar ve Adrian A traveling in a day, bir gündeki gezilerinden bahsediyor. Onun listeninglerini yapacağız arkadaşlar. Daha sonra ise tamamlayacağız.
ten point eight. Gunnar, Adrian, tell us your plan. How can you visit five continents in one day?
We're going to start in Istanbul. Part of Istanbul is in Asia, which is our first continent. At ten past one in the morning, we're going to fly to Casablanca, which is in Morocco, in North Africa. Continent number two.
Are you going to get another flight immediately?
No, first we're going to visit the famous mosque. It's the largest mosque in Morocco. Then our next flight is to Paris at seven thirty-five in the morning.
So Europe is your third continent. How long are you going to be in Paris?
Five minutes, maybe? We're just going to go out of the airport. That's one of the rules of our challenge. And then go back in. We only have one hour fifty-five minutes before our next flight to Punta Cana in the Dominican Republic.
So North America is your fourth continent.
Yes, that's right. And from there, the final flight is to Caracas in Venezuela, South America, our last continent. We're going to arrive at twenty-two oh five, and then we're going to celebrate. <laughs>
Okay, we finished uh, listening and this B or parts and the C in the gaps, complete in the gaps, the after. E, dinleme yaptık arkadaşlar. Bu C ve D kısmında, alt kısımlardaki boşlukları daha sonra e, dolduracağız. En azından dinlemeyle siz e, gelecek derse daha iyi hazırlık yapacağınızı düşünüyorum. Dersimizi burada noktalayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.